Ben ne olacak emekli olacağım.
Sen geç ol ama. Sen hemen olma.
altmış beş yetmiş beş emekli. Oturacağız böyle.
altmış elli sekizde yapalım seni. elli sekizde yapalım. Ben ölmesem on sene benden gezeriz.
Çok iyi çekiyor kanka.
Tamam, Avrupa'yı, dünyayı gezeriz.
Vallahi çok iyi çekiyor.
Ama ne, o da emekli.
Kusura bakmasın o.
altmış beş olmuş yani yetmiş beş.
Anne yüz on inşallah. Anne yüz on yaşında emekli olacak.
Baksana.
Ne haber?
Emekli olmuş. Emekli.
Yakınlaşınca da öyle.
Amcam vefat etmiş Samsun'da, dedemin kardeşinin oğluydu.
Bir de bak böyle mesela. Şimdi iyi bak.
Amcamız oluyordu. Şimdi okuldayken öğrendim ben de.
Gördün mü, fotoğraf alabiliyor.
Bu
Fotoğraf mı?
Hmm.
vesileyle artık amcama da ne babam gidebiliyor ne kimse gidebiliyor zaten.
Bak Selami'ye bak. Bunu alayım da grupta rezil edeyim.
Babamı çıkardım ben.
Yatalak da Havva abla bir iki yıldır da çok zordaydı.
Allah kurtarmış.
Köyde çok imkansızlıklarla bakılıyordu. Ondan sonra asker selamı ya. Sen var ya Tugay yemekhanesinde ne yemekler yapardın biliyor musun? Böyle ne enerji olurdu o sınırdaki
Yaptım aynen.
Yapmış o yemek.
askerlere.
Yemeği yapmış o.
Yapar yapar maşallah var.
<laughs> Sana yemek yapar yapmış yani.
Kanka yemin ederim bak o kadar telefon kullandım ama bu telefonun dış görünümü değil kamera
Şey
<laughs> Selam.
güzel.
çok güzel şey yapmış, paylaşmış, attı bana selam. Hani cenazeye gittik ya.
Aydın abi ben de aşçılık yaptım.
He, biliyorum biliyorum öğrendim.
Sen attın mı bizim?
Ben şeye Selami attı bana da ben sana da atmış olabilirim muhtemelen.
Ben de gruba atmış.
Hemen orada mezarlıkta böyle şey yapmışlar.
Bakayım selam.
O
Getir bak.
Ben YouTube'a bile koydum Aydın abi.
kısa bir şey. Onlar he, e, şeyde cenazeyi rahmetlinin işte tabutunun
Ha.
Allah rahmet eylesin.
başında falan da çekmişler.
Getir bakayım görmedim.
Hemen kısaca şey ben sana atarım anne. Öbür telefon yok mu yanında?
Açsın Kadir onu.
Bana atabilirsin.
Kırmış onu.
Kadir'in Gözü yazın YouTube'dan izleyin.
YouTube'daki mi?
Ha.
Aç onu gel.
Yapılmaz dedi ya. Bütün gitti.
Sıfırlamış mı telefonu?
Bana atabilirsin Aydın abi.
Ha, ben kurarım onu. Ha, ben kurarım.
Bana atabilirsin.
Tamam atarım atarım. Senden seyrederim.
Şunu diyorsun değil mi?
Ha, evet evet evet.
Getir bakayım.
Bir seyrettirsene.
Aç Selami onu ver.
Anneye bir seyrettir abi.
Aç abi aç. Aç, aç ver onu.
Anneye bir seyrettir.
Havva anne ben seni görünce ayrı bir mutlu oluyorum biliyor musun? Valla.
İnşallah. Allah razı olsun kardeş.
Harbiden seni çok seviyorum.
Kişi kişinin aynasıdır. Varsa sende bir ayna yansıma mutlu olursun. Yani öyle görürsün. Karşındaki insana nasıl bakarsan öyle görürsün kardeşim benim.
Havva anne beni kabrin başında tuttu kolumdan yukarı doğru götürüyor. Ben dedim ha sıra bende herhalde. <laughs> Korktum valla.
Havva anne çok etkileniyor böyle cenazelerden, definlerden.
Ben orada
Hani bir de sizlerden olunca e, bambaşka etkileniyor.
Getir bakayım selam.
açıyorum.
Sorun her zaman. Yani sıkıntısız gün zaman yok kardeş. Dün gece yazışıyoruz Afyon Bolvadin'de yine bir genç sizler gibi. on dört yıllık, on beş yıllık evliymiş, eşinden ayrılmış. Okulda görevli.
Karanlık mı?
Ondan sonra Ceylani Usta diye bir arkadaş, soyadı gerçi farklıdır.
Okul müdürüyle de sorunları var, sıkıntılar var. Tam gece yarısına kadar yazıştırdım.
Selam abi. Senin nerede?
Önce bir gider yaptı bana. Dedim ya işte disiplin, sıkıntı, kamudaki esas olan sorun bunlar.
Selam abi.
Anlattım tek tek.
Bu da varmış.
Sonra şey yaptığım zaman özelden şeyi yazdı. Dedim bir yaz bakalım İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, bir de valinin ismini Afyon'da, biz elimizden geldiği kadar bakalım dedim.
Kim abi? Bayram mı? Hakikaten mi?
Soruşturma bitene kadar uzak bir şeye vermişler, ilçeye.
Ha, Kadir.
Sıkıntıları da var çocuğun.
Ha, ölmüş anne Kadir.
Ondan sonra bakalım inşallah elimizden geleni tanımasak da yapacağız. İşte o yurt kardeşliği var. Bir de birçok yerde var. Orada yazışmaları var. Şimdi bazen orada ben yazdığım zaman ha, yerlerde
Seni görüyorum bazen bir milyon yurt çocuğunda yardırıyorsun.
Telegram grubu var mı?
efendim?
Telegram grubu.
Yok, Telegram grubu değil ya.
Bir milyon yurt çocuğu var.
Orada defalarca yok kimi diyor akıl veriyor. Bu evini bul diyor, takip et diyor, kafasını kır diyor. Bir... Ya diyorum bak sen böyle bir şey yapabilir misin bir davranış kamusal alanda? yüzde doksan dokuzu sizin eksikliğinizden. Ya geç kaldın ya iletişim sorunun var. Bunları dedim aşmanız gerekiyor. Devamında siz sadece kendinizden sorumlu değilsiniz. Devamınızda da gelecek olan kardeşlerimizden sorumlusunuz. Çünkü devlet yarın bir gün hiç almamaya çalışacak. Niye? Çünkü ona göre raporlama yapılıyor, uyum sorunu, verimsizlik. E ben diyor yarım saat, bir saat erken gittim. Tamam, müdür belki idare ediyordur. Senin özel durumun var, çocukların var ama bunu orada e, güzellikle, tatlılıkla verdiği dilekçede neler yazmış. Yok işte e, işte müdür düğünlere kiraya veriyor. Otopark olarak okulun bahçesini kullanıyor. E müdür onları kullanmasa okul aile birliğine gelir yapamıyor ki. Devlet çünkü hizmetli veremiyor. Biz iki taraftan da bakabildiğimiz için olaya anlatmaya çalıştık. Sonra öyle anlatınca yelkenleri indi kardeşim.
Vay be.
Ee, sonra bakalım inşallah yani bir şeyler yaparız, çözeriz. Anneye, il ilçe milli eğitim müdürüne, vali yardımcılarına, birilerine hiç gitmesek de ismini bilmesek de şey adı soyadı belgelerini attı. Elimizden geleni yapmaya çalışırız inşallah.
İnşallah Aydın abi. Vay be.
Bakalım neyse.
Hı?
Oğlum bunu sakın YouTube'a atma. Bak burada memur insanlar var.
Oo sen biliyorum biliyorum sen rahat ol. Seni özellikle atacağım kanka. Short'ta paylaşacağım.
Hoca duası.
Bir şey dikkat ettin mi Aydın abi? Bayramı defnederken hoca annesinin ismini sordu. Beş tanesi de bilemedi ya. Hepsinin suratına tüküresim geldi vallahi.
Yok yok. Yani bunlar şimdi bireyselleştirmek çok şey. Doğrudur.
Siz gidince Aydın abi siz
Öbürleri yakınlar, akrabalar.
Biz birbirimize girdik orada.
gidince biz kavga etmiyorduk orada.
Giriyorduk daha doğrusu.
Aman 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 hiç yani hiç öyle bir zamanda öyle bir günde şimdi orası konuşma, sorgulama, çünkü onlar da mesela bana anlattıkları ve doğru olanlar da var. Şimdi şunu görmemiz gerekiyor. Allah rahmet eylesin. Madde kullanan insan.